Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sıfır altı ve sıfır dokuz aylık arası bebek elbisesini dikeceğiz. Dikeceğimiz bebek elbisesi astarlı olacak. Yani tülden dikeceğiz. Şimdi önce kumaşımızın bu üst kısmında düzgün bir çizgimizi çiziyoruz. Bakın şöyle düzgün bir çizgi çizdik. Şimdi bu e, ense kısmında üç santim aşağı iniyoruz. Şöyle indik ve işaretledik. İşaretledikten sonra altı santim yaka oyuntusunu çiziyoruz. İşa- yaka oyuntusunu ve altı santim e, omuzunu işaretliyoruz. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Şimdi bir daha anlatıyorum. Kumaşımızı dört kat olarak serdik. Şöyle bir, iki, üç ve dört. Kumaşımızı dört kat olarak serdik. Serdikten sonra buradan aşağıya üç santim indik. Yani şu kumaş katından ense için üç santim indik. İşaretledik burada. Ondan sonra yine kumaş katından şu çizgi üzerinde altı santim yaka e, oyuntusu için işaretledim. Bu yaka oyuntusunu da şurada işaretledim ve bu yakadan sonra tekrar altı santim işaretledim omuz için. Şimdi bu omuzumuzu iki santim aşağıya doğru işaretliyoruz. Bakın omuzumuzu burada işaretlemiştik. iki santim aşağı indik. Şuradan işaretledik. Şimdi onu düzgün bir şekilde çiziyoruz. Bu ense kısmından da buradan bir iki santim böyle düz çiziyoruz. Ondan sonra şuradaki yaka ölçüsüyle yani altı santimle yuvarlak bir şekilde birleştiriyoruz. Bak, bakınız gördüğünüz gibi birleştiriyoruz. Şu omuzla e, yakanın kesiştiği yerde yani omuzun başından aşağıya doğru on bir santim iniyoruz. Şuradan ve işaretliyoruz. Bu bizim e, göğüs çizgimiz olacak. on bir santim. Aynı yerden yine e, sırt uzunluğu veya ön uzunluk aynı ölçüdür. E, yine e, omuzun başından aşağıya doğru on sekiz santim e, ön uzunluğu işaretliyoruz. Bu da bizim beden çizgi, e, bel çizgimiz olacak. Arkadaşlar omuzun başından aşağıya doğru e, on bir santim indik. Bu bizim beden çizgimiz, yani göğüs çizgimiz. Omuzun başından aşağıya doğru on sekiz santim indik. Bu da bizim bel çizgimiz. Şimdi bu çizgilerimizi paralel bir şekilde uzatıyoruz.
Ve işaretledik çizgilerimizi. Şimdi e, göğüs çizgisinin üzerinde on iki buçuk santimi işaretleyeceğiz. on iki buçuk santim buraya denk geliyor. İşaretledik. Aynı şekilde be, e, bu bizim göğüs çevresi çizgimizi. Bunun üzerinde on iki buçuk santim işaretledik. E, bel genişliği olarak da on bir buçuk santim işaretleyeceğiz. Bel çizgisinin üzerinde on bir buçuk santim iş-, e, işaretleyeceğiz. Ve işaretledik. Şimdi çizgilerimizi birleştiriyoruz. Şöyle cetvelimizle birleştirelim. Bakın çizgilerimizi birleştirdik. Kol oyuntusunu vermek için aynı şekilde bu çizgimizi de birleştiriyoruz. Riga cetvelimizle daha kolay oluyor. Bak. Şimdi kumaşımızı kesiyoruz. Nereden başlıyoruz kesmeye? Yakadan başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kestik. Tersime denk geliyor. Pozisyon ortaya çıktı. Hem arka hem ön bedenimiz. Şöyle küçücük. Arkadaşlar şimdi bunlardan biri bizim arka bedenimiz olacak. Bu bizim arka bedenimiz olsun. Bu da bizim ön bedenimiz olsun. Şimdi arkası için şu tam arka ortasından aşağıya doğru beş santim işaretliyorum. Hatta altı santim işaretliyorum. altı santim işaretledim. Ve makasımla kesiyorum arka ortasını. İşaretlediğim yere kadar kesiyorum. Bakın kestim. Şöyle göstereyim. Bu bizim arkamızdı. Arka ortam, ortasını şöyle e, altı santim kestik. Şimdi ön ortasından Şöyle dört santim aşağı iniyorum. Bakın ön ortasından dört santim işaretledim. Bu dört santimi şöyle biraz düz çiziyorum. Düz çizdikten sonra bunu şöyle yuvarlak bir şekilde tam omuzun başlangıcıyla sıfırladım. Bu ön yaka oyuntusu. Omuzu almıyorum. Buradan hemen sıfırlıyorum. Şöyle gösteriyorum. Bu şekilde. Ee, ön omuzunu bir santim düşürüyorum. Ve kol oyuntusunu kol oyuntusunu da şöyle bir santim içeriye doğru alacağım. Bakın buradan sıfırdan başlıyorum. Kolun orta kısmına doğru giderken yaklaşık bir santim alıp göğüs çizgisinde sıfırlıyorum. Bu da bizim ön bedenimiz. Şimdi aynı bu ölçülerden e, astar kumaş kesiyoruz. Bu ölçülerden. Arkadaşlar bu ön beden. Bu da bizim arka bedenimiz. Bu şekilde. Ön, arka. Etek boyunu istediğiniz boyda ayarlayabilirsiniz.
Elbisenin eteği için yirmi beşe elli beş santim bir parça tül, bir parça da astar kestik.
Etek bacak ve beden.
Yani eteğimizin uzunluğu yirmi sekiz santim, genişliği de elli beş santim. Bunu sonra pili şeklinde etek beline göre ayarlayacağız.
Şimdi tülümüzü yerleştirdik düzgün bir şekilde. Şimdi bakın. Şuradan başlıyoruz dikmeye. Şurada bitiriyoruz. Aynı şekilde şuradan başlıyoruz ve burada bitiriyoruz. Şuradan başlıyoruz. Burada bitiriyoruz. Geldik şimdi buna. Eğer kumaşınızın tersi veya düzü varsa o zaman e, burası kumaşın düzü, burası da düzü. Burası kumaşın tersi. Bu tülün de bu taraf kumaşın tersi. Yine şuradan başlıyoruz dikmeye. Burada bitiriyoruz. Şu omuzun ucundan başlıyoruz dikmeye. Geldik buraya.
Şuradan yukarı çıkıyoruz. Şuradan böyle şurada bitiriyoruz. Aynı şekilde buradan başlıyoruz dikmeye. Yine bu omuzda bitiriyoruz. Burayı diktik. Şu tarafı da diktik. Şimdi sıra geldi buraya. Bakın şunu diktik. Şöyle göstereyim. Bakın daha net görüyorsunuz. Bakın. Şimdi e, şuralar iyi arkadaşlar, şimdi şuralar iyi dönsün diye ben şuradan birkaç yere çıtlatacağım. Dikişi kesinlikle kesmiyoruz. Şimdi bakın alıyorum bunu, ters çeviriyorum. Yani düzüne çeviriyorum. Bakın şu şekilde ters çevirdim. Şimdi bunları şöyle şöyle göstereyim. Şimdi omuzlarını dikeceğiz şu şekilde. Bakın şöyle. Şimdi yanlarını birleştiriyoruz.
Arkadaşlar şimdi eteği ben üst üste e, pilli yapacağım. Şöyle bakın. Şöyle iki santim. Bir makineye veriyorum. Önce büzgüleri iğneyle tutturdum. Şimdi makinede iğneyle, e, şimdi makineye veriyorum. Şimdi bunu dikeceğiz. Bakın şu şekilde yerleştirelim.
Şuraya bir düğme dikiyoruz. Biraz büyük oldu, daha güzel küçük düğme elimde yok.
Arkadaşlar lütfen videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videom için zil sesini açabilirsiniz. Hoşça kalın.